Evet beyler, selamünaleyküm. Bugün size bir takım bilgisi vereceğim. Hatta bu takımı evde kendim yaparken de bir video çekeceğim size inşallah. Meranız eğer kumluk temizse veyahut da ince çakıllıksa, yani takılmayacak şekildeyse yani diyeyim ben size. Bu takımı kullanabilirsiniz. Ana bedenden ortalama bir 40-45 santim misina, 50 santim civarı. Altına bir tane köstek. Şöyle bir köstek. 3 numara yine kullanıyorum. 2-3 numara kullanıyorum. Altına devamında yine bir boy verip bir tane gezer kurşun bırakıyorum. Gezer kurşundan bu üstteki kösteğe değmeyecek şekilde bunu saldığımda şöyle göstereyim. Zaten belli olacak. Bunu saldığımda bakın köstek mesafesi ortalama 10 santim civarında ki havada bunun dolanmaması için. Yani bugün bundan güzel bir avcılık yaptık Ekin kardeşimle beraber. Ekin kardeşim klasik dip takımı kullandı. İkili veya üçlü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir avcılık yaptık. Yem olarak patlak kurşun kullandık. Çoğu kişi soruyor, yine sürtünme yoluyla yakaladık balıkları. Yavaş yavaş sarımlarla her zamanki gibi yine balıklarımızı aldık. Bugün ama çok güzel bir av oldu. Yani yanımızdaki arkadaşlar balık yakalayamadı. Yani yöntemden kaynaklı yakalayamadılar. Hani dediğim gibi biz sistemi Ekin kardeşime de gösterdim. Ekin kardeşim de bugün çok güzel balık aldı. Berabere bitti. 16 parça balık aldık. Yani sistem çalışıyor. <clears throat> Ama dediğim gibi yani yanımda şu anda hani bugün 3 tane ayrı ayrı balıkçı vardı. Ortalama 6-7 tane olta atıyordular. Balığı yine biz aldık. Birer tane balık aldılar. Biz ortalama 16 tane falan balık aldık. Şöyle göstereyim ben size. Öyle güzel bir balık aldık. Balıklar takoz gibi. Birkaç tane normal balık var ama emin olun balıklar çok büyük. Baştakiler baba balıkları. Şöyle güzel balıklar aldık. <clears throat> Avımız bitti. Takım için size özel bir video çekeceğim yapılışını. İnşallah yararlı olurum. Yani emin olun takım çok önemli. Burada ben gördüğüm yanlış şekilde yapılan takımlardan adamlar hiçbir şey yakalayamadı. Yani onları da anlattım burada hani şu şekilde kullanın diye. Ben size bunun için bilgi vereceğim. Takımları da yapacağım. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Ya biraz desteğe ihtiyacımız var. Herkese rast gelsin. Bize de rast gelsin. Avımız bitmiştir. İyi geceler.